Efendim herkese yeniden merhaba. Türkiye ile İsveç arasındaki gerginlik had safhada. Artık bunu Stockholm'dekiler de, Washington, Berlin, Paris, herkes, Avrupa'nın hemen hemen bütün başkentleri ve Ankara biliyor ki iki bin yirmi üç seçimi öncesinde e, İsveç için herhangi bir yeşil ışık Ankara'dan yakılmayacak. Belki daha uzun bir sürede yakılamayacak. E, tabii seçim sonuçlarına bağlı. Olabilir ki yönetim değişebilir ve yeni gelen Türk hükümeti bir anda İsveç'i NATO üyesi yapabilir. Ama benim anladığım kadarıyla ne İsveç ne de Finlandiya bu süreçten çok fazla etkilenmiyorlar. Onu ifade edeyim. Şimdi e, hep baştan beri söylediğimiz bir noktaya doğru ilerliyoruz. E, NATO'nun genişleme süreci İsveç veya Finlandiya ile tartışılacak bir konu değildi. Amerika Birleşik Devletleri ile tartışılacak bir konuydu. Çünkü hem P K K'ya olan destekleri hem de Doğu Akdeniz'de bize karşı yapmakta oldukları haksızlıklar nedeniyle. Nitekim kabul ediyorum, Mevlüt Çavuşoğlu gitti, işini yaptı. Murat Mercan'ı da aldı yanına, Washington Büyükelçimiz, ve ikisi de dediler ki arkadaş, yani sen iki yerde bize çok büyük e, aksilik yapıyorsun. Yani biz seninle ne yapacağız? Yani Suriye'de devam ediyorsun, Yunan'ı, Rum'u başıma bela ediyorsun. Hani bunu Mevlüt Çavuşoğlu açık açık söyledi. Ama gördüğümüz kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuları tartışma niyeti yok. Yani onlar Türkiye'ye karşı bu politikaları yerli yerine yerleştirdiklerine ve tartışmaya gerek kalmadığına inananlar grubunda. O yüzden tabii ki Türkiye'nin e, biraz da yaşanılmakta olan Ukrayna Savaşı çerçevesinde dünyanın yeniden bir doğu-batı gerginliğine yönelmiş olması nedeniyle hareket kabiliyetinin azaldığını görenler çok rahat davranıyorlar. Yani Türkiye bu işi uzatır mı? Uzatır. Peki bundan NATO etkilenir mi? Etkilenmeyecek. Onu anlatacağım. Yani çünkü e, bunlar e, anladığım kadarıyla Haziran iki bin yirmi ikideki üçlü mutabakattan sonra bugüne kadar yaşanılan, yani altı yedi aydır yaşanılanlar çerçevesinde şunu fark ettiler. Yani Türkiye öyle kolay kolay bu işe evet demeyecek. Yani özellikle İsveç'e e, evet demeyecek ve bu çerçevede baktılar ki bu iş böyle yürüyecekse bir B planı geliştirmek lazım. İşte o B planı Amerika Birleşik Devletleri'nde hiç beklemediği bir coğrafyada hiç beklemediği bir avantaj oluşturdu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri İsveç ve Finlandiya ile ayrı ayrı e, Savunma, ikili savunma işbirliği anlaşmaları imzalama sürecini başlattı. Bu süreç üç ay kadar önce başladı fakat artık e, sonuca gelmek üzereler. Niye yaptı bunu? Çünkü İsveç ve Finlandiya NATO üyesi olduk, olacaklarını açıkladıktan sonra ama NATO üyesi değiller şu anda. Ee, tabii ki Rusya'nın doğrudan hedefi olabilecek iki Kuzey Avrupa ülkesi oldular. Yani NATO'nun beşinci maddesi, birimiz hepimiz hepimiz birimiz için maddesinin işlemediği iki önemli NATO adayı. Hatırlayacaksınız o dönemde önce İngiltere sonra da Amerika Birleşik Devletleri birer anlaşma yaptılar e, İsveç'le ve, ve Finlandiya'yla ve e, birimiz hepimiz hepimiz birimiz için zeminli, hani Yunanistan'ın Fransa'yla yaptığı gibi bir ikili anlaşmaydı bu. Fakat tabii bu anlaşmanın bu anlaşmanın altının doldurulması gerekiyor. Yani e, evet, Rusya Finlandiya'ya saldırırsa Finlandiya Amerika ikili anlaşması çerçevesinde Amerika'nın otomatik olarak Rusya'ya NATO'suz, yani hiç NATO'ya falan ihtiyaç duymadan direkt olarak müdahale hakkı var. Bu durum İsveç için de geçerli. Fakat bunun altının dolması gerekiyor. İşte e, mesela İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, ki sağcı bir adam bu. Amerika Birleşik Devletleri ile planladığımız ikili savunma işbirliği anlaşması bir kriz halinde Amerika'nın en hızlı şekilde müdahalesine olanak tanıyor dedi. İsveç Savunma Bakanı Paul Johnson, Dagens Nyheter e, gazetesine demiş. Anlaşma Amerikan ordusuna topraklarımızda kuracağı üslerde gerekli savaş stoğu yapması hakkını tanıyor. Bu üsler ve stok e, barış zamanında gerçekleşecek ve muhtemel savaşa hızlı intikali sağlayacak. Yani diyor ki biz diyor bir anlaşma imzalamak üzereyiz Amerika ile. İmzaladık da altını doldurma anlaşması D C, D C A yani D C A, Defense Cooperation Agreement diye adlandırılıyor bu. Ve e, bu çerçevede İsveç topraklarında Amerikan üssü olacak. Bu Amerikan üssünde de Amerikan savaş endüstrisinin ürünleri olacak ve Amerika Birleşik Devletleri ve askerleri muhtemel bir savaş için bizim topraklarımızda kendi egemen üslerinde e, savaş stoğu yapacaklar diyor. Savunma Bakanı diyor bunu, İsveç'in. Bunun NATO ile hiçbir alakası yok. Hiç. NATO yok ortada.
Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto diyor ki görüşmeler başladı ve hızlı sürüyor. Anlaşma ihtiyaç halinde hızlı ve sonuç alıcı askeri işbirliğinin zeminini oluşturuyor. Washington, Kuzey Avrupa için en önemli dış ortaktır, müttefiktir. Finlandiya ve Avrupa'nın kalıcı güvenliği için Amerika vardır diyor. Finlandiya Dışişleri Bakanı diyor. Bir şey daha söylüyor biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Hadi geçen gün söyledi. Bizim NATO'ya girmek için acelemiz yok. İsveç'in yeşil ışığını bekliyoruz dedi. Yani e, o kadar rahatlatmışlar ki bunları savunma konusunda. Yani NATO'ya beş yıl sonra da girseler çok önemli değilmiş gibi davranıyorlar. O yüzden Türkiye'de bu detayları, perde arkasındaki gelişmeleri çok fazla hakim olmayan arkadaşlar televizyonlara çıkıp konuştukça sanki Türk toplumunda da hani maymuncuk bizim elimizde, e, istediğimizi yaptırabilir miyiz gibi bir düşünce doğuyor. Hayır, öyle değil, açık konuşalım. Çünkü şu anda İsveç ve Finlandiya'nın Amerika ile ve İngiltere ile yapmış oldukları e, anlaşmalar çerçevesinde Rusya'dan kaynaklanabilecek bir e, güvenlik endişeleri bulunmuyor. Ve bunun için zamana yayarak da devam ederler. Düşünsenize Finlandiya'nın Rusya ile bin üç yüz kilometrelik bir e, sınırı var. İsveç, Baltık Denizi'nin kuzeybatısında biliyorsunuz. Ama Saint Petersburg ve Kaliningrad'dan e, hedef, e, hedeflenebilecek menzillere sahip. Şimdi böyle bir e, durum var. Ve bu durum çerçevesinde de Amerika Birleşik Devletleri'nin e, İsveç ve Finlandiya'nın NATO sürecinde zorlamalar olması nedeniyle kazandığı bir e, avantaj bu sonuç itibariyle. Amerika Devlet, Amerika Birleşik Devletleri İsveç'i özellikle NATO resmiyeti kazanmadan mi, fiili müttefik yapmış durumda. Şimdi esasında konunun Soğuk Savaş yıllarını bilmeyenler için de iki üç cümle edeyim. Ee, İsveç her ne kadar Avrupa'nın kuzeyinde e, bağlantısız bir politika izlediğini ifade etmiş olsa da Finlandiya gibi değildi arkadaşlar. Yani İsveç, e, Finlandiya gerçekten e, Finlandiyalaşma diye adlandırılan bir bağlantısızlık örneğiydi. Yani gerçekten ve hatta o bağlantısızlık çerçevesinde Urho Kekkonen'in, e, Ukrayna'nın, şey Finlandiya'nın efsanevi başkanı, politikaları doğrultusunda hatta biraz da Sovyetler Birliği'ne biraz daha yakın bir çizgideydi Finlandiya. Ama İsveç hem bağlantısız gözüküyordu ama Bütün bir Soğuk Savaş yılları boyunca özellikle İsveç İstihbarat Servisi NATO'nun içindeydi. Yani İsveç bütün bir savaş, Soğuk Savaş boyunca NATO ile organik istihbarat çalışması yapan ve o organik istihbarat çalışması sonucunda da askeri işbirliğini iyi kötü sürdüren bir kimlik taşıyordu. O yüzden yani İsveç zaten şu anda da NATO'nun bünyesinde ilişkileri olan bir ki, nitelikte bir e, ülke. E, o yüzden e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri şöyle şey yapıyor. Yakın güvenlik işbirliği, ikili güvenlik sorunlarında işbirliğini arttırma ve bununla transatlantik güvenliği arttırma olarak değerlendiriyor bu iki ülkeyle yapılmakta olan ikili askeri işbirliğini. Ee, ve bu çerçevede yabancı topraklardaki Amerikan askerinin hukuki hakları, yerleştirilecek savaş araçları ve mühimmatının belirlenmesi ve askeri üslerin egemen kimliklerinin tanınması yönünde de çok ciddi bir e, hukuki çalışmanın yürütüldüğü vurgulanıyor. Yani İsveç ve Finlandiya bir müddet daha e, bizim yüzümüzden veya başka bir nedenden dolayı NATO üyesi olmayabilir ama gördüğümüz kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten e, ileri karakolu niteliğine kazanmak üzereler. Hoşça kalın.